Merhabalar arkadaşlar, ben Sinan Arslan. Bu bölümde arkadaşlar M V C üzerinde e, JSON Result kullanımına örnek bir uygulama geliştiriyor olacağız. Ele alacağımız yapıda arkadaşlar ilk etapta şöyle bir e, C S S tasarımı e, yaptım. Burada arkadaşlar <clears throat> biraz sonra oluşturacağımız kitaplarımızın I D'leri ve yazarlarının tutulduğu bir bölüm olacak. Bu, bu işlemleri de yaparken arkadaşlar ilk etapta content klasörü altındaki e, site C S S içerisinde arkadaşlar ben C S S'lerimi yazdım. Burada da e, ekran görüntüsünü elde ettiğimiz sayfamız içerisindeki işlemlerimizi yapıyor olacağız. Gene daha sonrasında e, kontrol üzerine sağ tıklayarak add deyip arkadaşlar yeni bir kontrol ekledim ve ismini de home kontrolü olarak verdim. Açılan pencere içerisindeki sayfamda bulunan Action Result metodumun üzerine sağ tıklayıp Add View diyerek arkadaşlar oluşturmuş olduğum e, Views klasörüm içerisindeki index H T M L içerisinde de gereken e, div yapısını oluşturup bu işlemleri de gerçekleştirmeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar projemize geçecek olursak öncelikle bize e, bir veri sağlayıcısına ihtiyacımız var. Bu işlemi yapabiliyor olmak için ise arkadaşlar Models klasöründe sağ tıklayıp e, yeni bir class ekleyerekten bu işlemleri gerçekleştiriyor olacağız. Class'ımızın ismi arkadaşlar book olsun. E, burada arkadaşlar e, modelleyebileceğimiz yapımızı oluşturalım. Tipi integer, ismi I D. Gene daha sonrasında arkadaşlar gelip altına gene prop deyip ee, şu şekilde string e, name diyelim, kitabın ismi olsun. Bir de arkadaşlar e, gene prop e, dedikten sonra şu bölümde e, nedir? String tipinde e, writer diyelim. Yazan kişiyi belirlediğimiz bölüm. E, hatta şöyle bir şey yapalım. Book writer diyelim. Oluşturmuş olduğumuz class'ımızın hemen yanına model klasörümüz içerisinde arkadaşlar gene sağ tıklayıp bu klasörümüz içerisinde bize e, datalarımızın bulunduğu bir e, class daha oluşturalım. İsmi de book data olsun. Data e, Book data diyelim. Evet, sadece book data olsun. Ee, oluşturmuş olduğumuz klasör içerisinde arkadaşlar gelip public e, static list tipinde bizim az önce oluşturmuş olduğumuz book e, ismindeki e, class'ımızdan generic bir list dönen e, bir adet metot yazalım. Bu da arkadaşlar kitap listesi ne getirsin. Onun için de book list ismini veriyorum. Daha sonrasında ise arkadaşlar gelip e, içerisinde e, hemen bir generic list içerisinde book deyip kitap diyelim şu şekilde. <clears throat> New ile e, bir adet instance'ını almış olalım. Daha sonrasında ise yapacağım şey şu olacak. Bu kitap içerisinde add deyip e, nedir? New ile e, book'tan, tabi burada şu şekilde e, parantezler içerisinde ekleme işlemi yapıyor olacağız. Bu da nasıl olacak arkadaşlar? Bizim yazmış olduğumuz property değerlerine asıl itibariyle burada e, değerleri basıyor olacağız. Bu da arkadaşlar bir numaralı I D'mize integer bir değer aldı. E, ikincisi arkadaşlar bir de e, name verelim. E, burada da kitabın ismi atıyorum ki M V C olsun. Yazarını verelim arkadaşlar. Yazarı da Adem Aktepe olsun gibi. Ee, şu şekilde yazalım. Tabi nereye yazacağımızı da söylersek ee, daha doğru olacaktır. Bu da e, Book Writer'dı şeklinde, Adem Aktepe şeklinde gözüksün. Daha sonrasında ise arkadaşlar şuradaki yapıyı alıp birkaç defa kopyalayalım. Ee, son olarak ise benim bu oluşturmuş olduğum e, K T P'yi, yani kitabı geriye değer döndersin bize list tipinden. Ee, şuradaki yazar isimlerini değiştirelim. Türkay Ekmez diyelim. Ekmez. Nedir arkadaşlar? Burada da e, op diyelim. Şunun için ise gene gelelim. P H P Ali Süleyman Topuz diyorum. Ve son olarak da Turgay Siyah Ona da M S S Q L. Şimdi kitap ismi vermiş olalım. Hatta şunları da şu şekilde gelsin. Şimdi arkadaşlar bu listemiz hazır olduğuna göre artık e, burada bir işim kalmadı. Bunları kapatabilirim. Şuradan portumu da durdurursam artık daha iyi olacaktır. Şu anda kastı galiba. Evet. Yeniden projemizi açalım. Evet, video uzamasın, durdurayım. Proje açıldıktan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, yeniden e, Visual Studio kendine geldikten sonra biz yaptığımız işlemleri şöyle e, yeniden dönebiliriz. Şimdi arkadaşlar e, kontrolümüz içerisindeki home control içerisinde bir adet e, bize public JSON result dönen ve ismini ise arkadaşlar e, get e, book olsun. Bir adet metod olsun. Burada da arkadaşlar vermiş olduğumuz I D'ye göre e, o kitapla alakalı e, bölümü yakalayıp kullanıyor olalım. E, ilk etapta arkadaşlar bizim şu sağ taraftaki models klasörümüz içerisindeki arkadaşlar e, book ismindeki e, yazmış olduğumuz class'ı bir elde ediyor olmamız lazım. Bunun için ise arkadaşlar book yazıyorum. Ee, üzerinde kontrol nokta yaptığımda e, açılan pencere içerisindeki yüzük e, bloğumu arkadaşlar e, işte benim açmış olduğum proje içerisindeki models klasörünün refer etmiş oluyorum. İsmini arkadaşlar gene e, şey diyelim, model diyelim, olmadı. E, daha sonrasında ise arkadaşlar gene şu sağ tarafta bulunan book datayı e, elde edip onun içerisindeki statik metoda erişelim. Gene book data yazıyorum. Bunun içerisindeki arkadaşlar book list ismindeki e, metodu elde ediyor olacağım. Ve asıl amacım ise arkadaşlar first or default'la e, bunun içerisindeki K nokta I D diyorum, eşittir E, benim parametremden gelen I D'dir diyorum. Ve daha sonrasında ise arkadaşlar return deyip e, bana geriye JSON tipinde bir değer döndüreceğini söylüyorum. Burada ise arkadaşlar e, şöyle e, şu alt bölümde arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi benden object data istiyor ve bununla alakalı da e, kullanımı gerçekleştirebiliyor olmak için ben buraya modelimi veriyorum. E, daha sonrasında JSON request behavior'dan allow get diyerekten e, talepler doğrultusunda izin verilmesi gerekildiğini söylüyorum. Ve bir de arkadaşlar bizim ekranımız üzerinde e, bu işlemleri tetikleyecek olan e, butonumuz sayesinde H T T P e, post olarak e, gerçekleştiriyor olacağım. H T T P post diyelim. İlgili attribute'ü de ekleyelim. Şimdi arkadaşlar yeniden index sayfama dönebilirim. E, bunun için ise arkadaşlar views klasörümün içerisindeki index C H T M L e, bölümüne gelelim. Bir de arkadaşlar <clears throat> e, şöyle bir şey daha yapalım. E, burada hemen gelip add section diyelim. Section şöyle section. Burada da arkadaşlar script açalım. Açmış olduğumuz scriptler içerisinde de e, bizim e, ilk etapta formumuz load olduğunda e, bu işlemleri gerçekleştirebilmek için arkadaşlar şu şekilde dolar deyip document nokta document nokta ready diyorum. E, şunu kullanabilmek için yeniden e, shared içerisindeki layout'a bir geri dönelim. Şuradaki script yazısını alayım. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şunu değiştirelim. Document nokta ready e, dedikten sonra bunun içerisinde ise arkadaşlar function'ımı e, kullanalım. Şu anda IntelliSense destek vermiyor nedense. E, function'ımı kullanıyor olacağım. Yapacağım işlem ise şu olacak arkadaşlar. Şu şekilde açalım artık yapımızı da. E, tabi bu neden çalışmıyor şu anda? E, script taglarını yazmadığımız için script diyelim. Hemen text'ini, type'ını belirtelim. Text e, JavaScript diyelim. Daha sonrasında bu işlemi gerçekleştirelim. Evet, şu anda herhangi bir sorunumuz yok. Ee, benim yapmak istediğim ise arkadaşlar ilk etapta e, şu yukarıdaki butonuma tıklanıldığı zaman, ekranda gözükülecek butonuma tıklanıldığı zaman işlemlerimi gerçekleştirebiliyor olmak. Yani şöyle e, browser üzerine bir alalım.
Generic listemiz üzerinde yazmış olduğumuz e, kitaplarımızın I D'leri verildiği zaman o I D'ye göre artık elemanları listeleyebiliyor olmamız lazım. Bunun için ise arkadaşlar açılan pencere içerisindeki e, bizim butonumuz sayesinde e, gerek text box'ın içeriğini elde edip gerekse de bu elde etmiş olduğumuz veri tetikleyebilecek e, bir yapıyı e, gerçekleştireceğiz. Atıyorum bir numarada Adem Aktepe vardı. Ben buraya bir yazdıktan sonra görüntülediğimde şu sağ tarafta Adem kitap yazarı Aktepe işte M V C vesaire yazması lazım e, diye bu işlemi yapıyor olacağız. Bunun için ise arkadaşlar gelelim burada e, yazmış olduğumuz function'ımızın içerisinde ilk etapta gene e, şu yukarıda az evvel söylemiş olduğum e, şeyi yakalayalım. E, neydi İsmi, ona bakalım. Get book butonumuzu bir yakalayalım. Bu kliklendiğinde arkadaşlar e, yapılacak işlem nokta click, şöyle kod bloğunu yukarıya alalım biraz, click diyelim. Bu kliklendiğinde bir function daha çalışıyor olacak. E, ve bu function sayesinde ise e, gene e, işlemlerimi yapabiliyor olacağım. Şöyle bunu da aşağıya alalım. Tabi <clears throat> e, bizim asıl amacımız browser'ımız üzerinde şurada bir yazıldığı zaman bu bir değerini de elde edebiliyor olmak. Çünkü yazmış olduğumuz home controller'ımızın içerisindeki getBook ismindeki metodumuz bizden bir I D beklemekte. Bunu da gerçekleştiriyor olalım. Yeniden index H T M L'e e, dönelim. Burada arkadaşlar bir adet değişken tanımlayalım. İsmi de arkadaşlar I D olsun. E, ve daha sonrasında ise e, elde etmek istediğim text box'ındaki I D'yi yakalayalım. İsmine ne vermişim ona da hemen bir bakalım. Ee, şurada bakalım book I D diye geçiyor. Onu alalım. Book I D diyelim. Bunun arkadaşlar neyini alacağız? Value'sunu alacağız. Nokta val diyelim. Ee, daha sonrasında ise arkadaşlar ekrana gelip gelmediğini bir test amaçlı bir görelim. Şuraya da I D yazayım. Bir test edelim. Şöyle bir diyelim. Bastığım zaman bir yazısını elde edebiliyorum artık. Daha sonrasında ise arkadaşlar bunu kullanalım şimdi. Hatta bu browser'da durdurmadan bu işlemi gerçekleştiriyor olalım. Şimdi arkadaşlar e, bizim bu home kontrolümüz içerisindeki bize JSON result e, tipinde değer dönen e, yapıya I D'mizi yollayabiliyor olmamız lazım. Bunun için ise arkadaşlar Ajax'tan yararlanıyor olacağız. Nokta Ajax diyorum.
Ajax. <clears throat> Tabi e, bunun içerisinde ise arkadaşlar Ajax'ın e, kullanabildiğimiz şöyle metotlarından, e, parametrelerinden yararlanalım. İlki arkadaşlar U R L. Bu U R L nereden gelecek arkadaşlar? Benim home klasörüm içerisindeki e, home klasörüm içerisindeki e, metodumun ismi nedir? Getbook. Getbook'a yönlendireceğim. Ve arkadaşlar metodum benden bir adet I D istemekte. Gene bu I D'yi de göndereyim. Ee, onu da zaten yukarıda elde etmiştim. Bir virgül atalım şimdi. Daha sonrasında ise arkadaşlar type'ını belli ediyor olalım. Type'ı ise arkadaşlar bize e, post şeklinde olacak. Post yazalım şu şekilde. Gene e, bunun data type'ını belli edelim. Bize arkadaşlar JSON formatında bir değer dönecektir. JSON. Tabi eşittir değil de şöyle iki nokta üst üste dersem daha net olacaktır. Bir de arkadaşlar bu metot başarılı olduğunda, e, success olduğunda yapılacak işlemleri e, değinebiliyor olmamız lazım. Bunun için ise arkadaşlar gene e, function yazalım. Function. Bize alias bir isim verelim. E, işte data olsun. Bunu da arkadaşlar elde edebiliyor olmak için ilk etapta alert deyip işte nedir? Ee, data içerisindeki e, burada arkadaşlar name yazıyorum. Artı diyorum. Data nokta name e, diyorum. Hatta şöyle yapıyorum. E, şunu durduralım. Ee, burada arkadaşlar aldığı noktadan sonra aldığı şeyler benim arkadaşlar yazmış olduğum modelin içerisindeki book içerisindeki şuradaki e, property'ler as-, aslen. Doğal olarak da ben de burada bunları göstermek istiyorsam şu şekilde e, yazabilirim. Bir artı deyip şu şekilde e, şöyle yeniden bir birleştirelim. Data diyorum yeniden. Bir diğerini alalım. Book içerisindeki book writer alalım bu sefer de atıyorum. Writer alalım. Daha sonrasında da bunu bir ekrana alıp göstermeye çalışalım. Acaba bir hatamız, bir sıkıntımız, bir herhangi bir şey var mı?
Şuradan arkadaşlar işte e, bir diyelim, görüntüle diyelim. M V C Adem Aktepe şeklinde geliyor gördüğünüz gibi. Biz ise arkadaşlar bunları bu sağ taraftaki bölümde gerçekleştireceğiz. Bunun için ise arkadaşlar şöyle bir şey yapıyor olacağım. Ee, şurayı siliyorum yeniden. Benim arkadaşlar yukarıda tanımlamış olduğum P taglarım vardı. Bunların da arkadaşlar belli I D'leri vardı. Onlara bakalım. Ee, bir tanesinin ismi arkadaşlar şurada book name. Diğeri ise arkadaşlar book writer. Gene I D olduğu için arkadaşlar diyezden yararlanarak bunları elde ediyor olacağım. Şu şekilde book name diyorum. Gene bunların H T M L'lerini de, e, gösteriyor olacağız. Data nokta ne dedi? Name diyorum. E, ve yeniden geliyorum arkadaşlar. Şu şekilde e, data şöyle gene kastı. Bilgisayar biraz kasıyor. Evet. Book writer diyorum. Bunun da arkadaşlar H T M L'inde e, şu şekilde data nokta neydi? Book writer'dı. Onu da hemen ne yapalım? E, şuradan hemen alalım. Şeklinde alıyorum. Bakalım olmuş mu? Şuraya bir diyorum arkadaşlar. Ee, görüntüle diyelim. İşte gördüğünüz gibi kitap adı, işte kitabın yazarı şeklinde gözüktü. Şimdi ise arkadaşlar bir de e, bunu durduralım. Şimdi e, asıl penceremiz içerisinde bir de tümünü göster diye bir butonumuz var. Bu butona tıklandığında ise tüm listemiz içerisindeki değerleri şurada gösterelim. Onu nasıl yapacağız ona bakalım. Şimdi arkadaşlar e, bunun için ilk etapta home kontrolüme gidiyorum. Burada ilk yazdığım metot arkadaşlar bana tek bir değer dönüyordu. Ben ise gene public deyip JSON result deyip arkadaşlar JSON result deyip şu şekilde get all books isminde ee, bir metot yazıyor olacağım. E, bu metot ise arkadaşlar gene bana generic bir list içerisinde e, ve yazmış olduğum book ismindeki class'tan işte nedir? K T P ya da model diyeyim gene. Model model. E, gene erişmem gereken yapı ise arkadaşlar benim şuradaki models klasörümün içerisindeki book data'ya erişebiliyor olmam lazım. Bunun içerisindeki e, liste erişebiliyor olmam lazım. Bunun için ise arkadaşlar gene Geliyorum, book datayı seçtikten sonra noktaya basıp book list'i e, alıyor olacağım. Bu sefer ise bana bir list dönmesini istediğim için herhangi bir değişiklik yapmıyor olacağım. Return deyip gene JSON formatında bir değer aldığımı söylüyorum. E, bu sefer ise arkadaşlar gene e, yapıda modelimi kullanıyorum. Gene e, JSON e, request behavior'dan allow get diyorum. Bu şekilde metodum hazır. Gene bunu tetikleyebilecek e, yapının ise H T T P e, post olduğunda bu işlemi gerçekleştirebilmesi için ilgili attribute'ü yazıyorum. Daha sonrasında ise arkadaşlar e, şu bölümde e, geliyorum. E, şöyle şurada nasıl lazım şimdi bu scope'lardan şurada yazalım. Ee, şöyle. Ee, burada arkadaşlar yapacağım şey şu olacak. Ee, benim şu yukarıdaki benim şu yukarıdaki arkadaşlar ee, bir adet daha butonum var. Bu da get all diye tümünü göster yazısının olduğu bölüm. Yani şu ekrandaki şu buton oluyor arkadaşlar. Tümünü göster butonu. Bunu tıklandığında bu işlemlerin gerçekleşmesi lazım. Bunun için ise arkadaşlar yapacağım şey şu olacak. Gene dolar diyorum. Dolar. İşte gene I D verdiğim için ee, tümünü gösteri elde edebiliyor olmam lazım. Tabi ismi tümünü göster değil de get all'dı. IntelliSense destek verecektir gerçi buraya. Şunu alayım. Evet. Şöyle e, get all book nokta click olduğunda click olduğunda çalışabilecek bir function'a ihtiyacım var. Function. Evet. Ee, daha sonrasında ise arkadaşlar bunun içerisinde de e, bana gene bir e, Ajax lazım. Nokta Ajax diyelim. Ee, bunun içerisinde ise yapacağım şey şu olacak. Gene gideceği yerleri vesairesini yazacağım. Gene U R L diyorum. Şu şekilde gelip home içerisindeki e, bu sefer yazdığım metodun ismine bakıyorum. Get all books diyorum. Ona bakıyorum. Şöyle bir virgül atalım. Daha sonrasında ise arkadaşlar bunun type'ını belli ediyor olacağız. Type işte nedir? E, post olduğunda Post olduğunda arkadaşlar bu işlemi yaptıracağız. Gene arkadaşlar bunun şu şekilde data type diyorum. Bu da e, hangi formatta olacağını söylüyor olacak. Bu da arkadaşlar JSON formatında olacak. Ve son olarak ise arkadaşlar <clears throat> e, metot eğer ki başarılıysa success success diyorum. Metod eğer ki başarılıysa arkadaşlar gene bana bir function ve bu function içerisindeki benim alias ismim olan data e, gerekmekte. Bunun içerisinde arkadaşlar geliyorum. E, dolar diyorum arkadaşlar bu sefer. Dolar nokta each each. Aynen e, yapacağım yapı şu olacak. İçerisinde dolaştığım e, objeyi sormakta. Bu da arkadaşlar data. E, daha sonrasında ise arkadaşlar e, gene bu function diyelim. Function. Şöyle. Function diyorum. Ve e, normal işlemlerimi yapmaya başlıyorum. Item diyorum. E, şöyle bir şey daha yapalım. Evet. Şimdi ise arkadaşlar e, elde edeceğim e, içerisinde dolaşmış olduğum elemanları tek tek bulup bunları da yazmaya çalışıyor olacağım. Bunun için de dolar diyorum. E, şurada arkadaşlar bir tane div yazmıştım. Book list main. Bu divin içerisine basalım bunları. Şöyle geliyorum. Bunun içerisinde arkadaşlar eklemesini söyleyeceğim. Append append e, diyeceğim. E, neyi ekleyecek? Item içerisinden gelen item içerisinden gelen bu sefer name'i e, şöyle bir de artı koyalım. Kendi name'ini anlıyor bu şekilde. Şöyle bir tire atalım. Gene item içerisindeki ee, başka ne vardı? Book writer. Book writer diyelim. Gene artı koyup bu şekilde bir de e, item içerisindeki I D'yi basalım. E, son olarak ise bir de şöyle bir şey yapalım. Bir atalım. Şeklinde e, almış olalım. Bir test edelim. Herhangi bir eksiğimiz vesairemiz var mı? Ya da bir hatamız var mı?
Varsa bir ona bakalım. Şöyle tümünü göster dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi yazmış olduğumuz listemiz içerisinde bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bölümde M V C üzerinde JSON Result'ı e, inceledik. Bir nevi arkadaşlar client tarafında e, A S P nokta NET Web Forms ile yaptığımız client taraflı e, işte kullanıcı girişi vesaire de aynen bu şekilde yapılabilmekte arkadaşlar. E, uygulamamızı arkadaşlar e, blogum üzerinden yine paylaşıyor olacağım. E, bundan sonraki yapacağımız M V C uygulamaları e, genel anlamda metotların, verilerin kaydedilmesi, listelenmesi, güncellenmesi, silinmesi e, ve diğer e, sayfalama e, bölümlerini gerek web grid olsun gerekse de e, <clears throat> scroll'un durumuna göre sayfalama işlemlerini de birlikte gerçekleştiriyor olacağız. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.